Bu dersimizin konusu İngilizce sekizinci sınıf kitaplarımızda yer alan Adventures ünitesi ile ilgili kelimeleri öğrenmek. Hadi başlayalım. Click and Learn English. Canoeing, kanoya binme. Kayaking, küçük botla su kayağı yapmak. Canoeing ve kayaking arasındaki fark binilen botun şeklidir. Kanoda daha derin bir kayık varken, kayaking'de bağdaş kurarak oturduğumuz veya ayaklarımızı uzatmak zorunda kaldığımız dar bir alan söz konusudur. Base jumping, temel atlama. Bungee jumping, iple atlama. Caving, mağara gezintisi veya keşfi yapmak. Climbing, tırmanmak. Horse riding, ata binmek. Climbing to Machu Picchu, Machu Picchu'ya tırmanmak. Hang gliding, yelken kanatla uçmak. Heliskiing, helikopter kayağı. Highlining, ip üzerinde yürüme. Jeep safari, jip safarisi. Hiking, doğa yürüyüşü. Trekking, doğa yürüyüşü. Burada hiking ve trekking arasındaki farkı söylememiz gerekir. Hiking daha kısa ve daha ekipmansız yürüyüşleri temsil ederken, trekking uzun ve kamp yapabildiğimiz ekipmanlı yürüyüşleri ifade eder. Motor racing, motor yarışı. Parachuting, paraşütle atlama. Rafting, rafting. Riding an elephant, file binmek. Skateboarding, kaykaya binmek. Snowboarding, snowboard yapmak. Surfing, sörf yapmak. Ziplining over Niagara Falls, Niagara Şelalesi üzerinde ipte kayma. Motorcycle tour, motosiklet turu. Paragliding, yamaç paraşütü. Riding a hot air balloon, sıcak hava balonuna binmek. Scuba diving, tüplü dalış yapmak. Skydiving, paraşütle gökyüzü dalışı yapmak. Sleeping under northern lights, kuzey ışıkları altında uyumak. Underwater hockey, su altı hokeyi. Hadi şimdi gördüğümüz kelimeleri gözden geçirip hatırlamaya çalışalım.
Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için lütfen beğenin ve abone olun.